Merhaba, ben BATI İHA TİM takım üyesi Yağız Köprü. Bugün size İHA'mızın özelliklerinden bahsedeceğim. İHA'mızın adı West Wings. İsmini okulumuzun adıyla özdeştirmek adına bu isme karar verdik. İHA'mızın yerlilik özellikleri. BATI İHA Tim olarak projemiz kapsamında tasarlayıp ürettiğimiz sabit kanat insansız hava aracımızın gövdesi ve yapısal parçaları yerli imkanlarla tamamen ekibimiz tarafından imal edilmiştir. Gövde yapımında hafiflik ve işlenebilirlik avantajı nedeniyle yerli üretim fotoblok ve dekota malzemeler tercih edilmiştir. Bu malzemeler hem temin kolaylığı hem de farklı iklim ve zemin şartlarına dayanıklılık göstermesi bakımından İHA'mızın genel tasarımına uygun bulunmuştur. Kanatlarımız ise yerli temin edilen XPS köpük levhalardan şekillendirilmiştir. Kanat profilleri ekibimiz tarafından belirlenen aerodinamik ölçülere göre rezistans teli kullanılarak kesilmiş ve form verilmiştir. Bu süreçte herhangi bir hazır parça ya da dış kaynaklı kalıp kullanılmamış, tüm imalat süreci kendi atölyemizde gerçekleştirilmiştir. Uçuş yaptığımız alanlar ve yarışma senaryoları göz önünde bulundurularak İHA'mızın iniş takımsız olarak tasarlanmıştır. Bu tercih hem yapısal ağırlığın azaltılması hem de kullanım senaryolarına uygunluk açısından mühendislik kararlarımızla şekillendirilmiştir. İHA platformumuzun tüm tasarım kararları, üretim süreçleri ve mekanik entegrasyonu takımımızın yerli ve milli üretim anlayışı doğrultusunda yürütülmüş, dışa bağımlılık en aza indirilmiştir.
Merhaba, ben BATI İHA Team Grup üyesi İsmail Tolga Derya. Yenilik. Gelişmemiz sabit kanat İHA platformundan sadece hava aracı üretimiyle sınırlı kalmayıp kumanda ve haberleşme sistemlerine de yerlilik hedeflenmiştir. Bu kapsamda İHA'mız kontrolü sağlayan RC kumanda ve alıcı sistemleri tamamen kendi ekibimiz tarafından tasarlanıp üretilmiştir. Bu özgün sistem hem yazılım hem de donanım açısından dışa bağımlılık oranında ortadan kaldırarak yerli mühendislik gücümüz bir göstergesi olmuştur. İHA'mız 3D yazıcı üretimine tamamen kendi tasarımımız olan gövde bırakma mekanizmamız bulunmaktadır. Bırakma mekanizmamızda tek servo ile iki tane tenis topu bırakılacağı şekilde tasarlanmıştır. Böylece hem ağırlıktan hem ekonomikten tasarruf yapmış oluyoruz. Bu yönüyle projemiz benzerlerinden ayrılmak ve tam bağımsız yerli üretim hedeflerine katkı sunmaktadır.
Merhaba, ben BATI İHA Team takım üyesi Metehan Günday. Ekonomiklik. Projemiz maliyet etkinliği gözetilerek yerli ve ulaşabilir malzemelerle tasarlanmış ve üretilmiştir. İHA'mızın gövdesi ve yapısal bileşenlerinde kullanılan fotoblok, dekota ve XPS köpük gibi malzemeler piyasada kolaylıkla temin edilebilen ve düşük maliyetli ürünler olup aynı zamanda hafiflik ve işlevsellik açısından da avantaj sağlamaktadır. Üretim süreci dışa bağımlılığı hazır sistemler yerine kendi atölyemizde manuel kesim ve şekillendirme teknikleriyle gerçekleştirilmiştir. Ayrıca sistemimizde kullanılan RC kumanda ve alıcı birimleri de takımımız tarafından geliştirildiğinden piyasadaki muadillerine kıyasla çok daha düşük maliyetli, özelleştirilebilir ve sürdürülebilir bir kontrol altyapısı elde edilmiştir. Böylece hem üretim hem de bakım maliyetleri minimize edilerek ekonomik, erişilebilir ve sürdürülebilir bir İHA platformu ortaya koymuştur.
Üretim kolaylığı. İHA'mız atölye ortamında basit el aletleriyle üretilebilecek şekilde tasarlanmıştır. Dekota, XPS köpük malzemeleri istediğimiz ölçülerde şekillendirilip üzerini ütü ile kaplama yaptığımız İHA'mızda kaza ve kırım sonrası oluşabilecek tamirat işlemi en basite indirgenmiştir. Kalıba veya özel üretim sistemlerine ihtiyaç duyulmaması süreci hızlı ve erişilebilir kılmıştır. Tasarımımız farklı ekip üyeleri tarafından tekrar üretilebilecek sadelikte ve standartlıktadır. Kararlılık. İHA'mız yarışma sürecinde tüm görevleri tam otonom gerçekleştirecek şekilde yapılandırılmıştır. Kalkış, rota takibi ve görev uygulamaları insan müdahalesi olmadan yürütülmekte, bu sayede sistemsel kararlılık en üst düzeye çıkarılmaktadır. Uçuş kontrol algoritmalarımız çevresel değişkenlere karşı yüksek toleransla çalışmakta ve platformumuzun dengeli, güvenli ve kesintisiz uçuş yapmasını sağlamaktadır. Yüksek düzeyde otonomi, kararlı uçuş ve görev başarımı açısından büyük avantaj sunmaktadır.
Kabiliyet. Geliştirdiğimiz sabit kanat İHA, yarışma kapsamında tanımlanan görevleri hızla, güvenilir ve tam otonom şekilde yerine getirecek şekilde tasarlanmıştır. Kalkıştan inişe kadar tüm görev süreci boyunca insan müdahalesine ihtiyaç duymadan uçuş gerçekleştirebilmekte. Bu da sistemimizin görev hassasiyetini ve kontrol doğruluğunu göstermektedir. Yüksek manevra kabiliyeti, dengeli uçuş karakteristiği ve görev bölgelerine zamanında ulaşma hızı sayesinde platformumuz zorluk seviyesi yüksek ve görevleri bile başarıyla tamamlayabilecek yapıya sahiptir. Ayrıca görev yükü taşıma ve bırakma altyapısı ile entegre çalışarak yüksek hassasiyetle hedef odaklı işlem yapabilme yeteneği sunmaktadır.
Tüm bu özellikler İHA'mızın hem görev etkinliğini hem de genel kabiliyet düzeyini üst seviyeye taşımaktadır.
Otonomi. İHA'mız yarışma sürecinde tam otonom olarak kalkış, uçuş, görev icrası ve iniş gerçekleştirilecek şekilde yapılandırılmıştır. Uzaktan kumanda desteğine ihtiyaç duyulmadan görevi tamamlayabilen sistemler bu yönüyle yüksek otonomi yeteneğine sahiptir. Uçuş kontrol yazılımı belirlenen hedef ve rotaları hassas bir biçimde takip etmekte, görev sırasında çevresel koşullara ve dinamik rota güncellemeleri ve kararları alınabilmektedir. Bu sayede platformumuz manuel uçuşlara kıyasla daha kararlı, hızlı, güvenilir ve görev performansı sunmaktadır. Görev başarımında insana bağlılığı ortadan kaldıran bu sistem hem uçuş doğruluğunu artırmakta hem de görev sürecinde tüm aşamalarda yüksek kontrol ve güvenlik sağlamaktadır.
Görev başarımı. İHA'mız yarışma senaryosunda tanımlanan görevi tam otonom şekilde belirlenen rotaya ve hedeflere uygun olarak gerçekleştirecek şekilde programlanmıştır. Görev mekanizmamız tek servo ile çalışan ve servo motorun sağ hareketiyle ilk topu, sol hareketiyle ikinci topu bırakacak şekilde tasarlanmıştır. Test edilmiş ve sahada denenmiştir. Takım becerisi. Takımımız 3 öğrenci ve bir danışman öğretmenden oluşmakta olup İHA'nın tasarım, yazılım, üretim ve test süreçlerinin tamamı takım üyeleri tarafından yürütülmüştür. Tüm mekanik üretim işlemleri, haberleşme sistemleri ve yazılım altyapısı dışarıdan teknik destek alınmadan ekibimizin bilgi birikimiyle geliştirilmiştir. Bu yönüyle projemiz takımın teknik becerisini ve üretkenliğini yansıtan tamamıyla özgün ve yerli bir çalışmadır.